Öncelikle bize arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte e, benim bitirdiğim oyun e, hapishaneden, yani Obi'nin hapishanesi, Bobby midir, Obi midir, nedir artık ne boksa. O oyunu oynuyoruz. Ben zaten Obi'yi bitirdim. Sıra bundayım arkadaşlar. Uzaylı üstündeyim. Yani YouTube'a atmadım ama bitirdim arkadaşlar bu malın şeyini. Sıra bundayız. Ve arkadaşlar önceki videoma baktığımda şunu takmıştım. Ama kulaklığın mikrofonuyla ses geliyordu hacım. Kulaklığın mikrofonuyla ses geliyordu. Bunda hiç ses gelmiyordu. Şimdi artık daha çok yakınıma taktım bunu. Artık daha iyi ses geleceğini düşünüyorum ve videomuza geçiş yapalım. Yeni oyun. Bir dahakinde de herhalde korsanı açacağım arkadaşlar. İnşallah bunu da bitirebilirim. Abi zor modda oynamayı isterdim ama zor mod açılmıyor. Kolay modda başlıyoruz. Ne yapayım? Evet hacım. Başladık. Abi bir dakika. Arkadaşlar kayıtta olduğum için yani birazcık kasabilir. Yoksa kaydı kapatayım abi. Hiç kasma falan olmaz. Ben buraya. Bu oyun zaten. Bu ilk O B C kolay ama uzaylı üssü falan. Hele de bir de arkadaşlar e, korsan versiyonu abo. Onlar hep zehir. Şu an ben dedim size şeydeyim. Uzaylı üssündeyim. Yani basbayağı sıçtım diyebilirim. Bunu bok bitiririm abi. Önceki kolaydı. Öncekini hemen bitirdik. Ama bunu bok bitiririm. Bayağı zor. Oğlum. Ha, orayı şöyle kıracağız. Ha, bu bölümlerini biliyorum. Ortada kalmıştım. Oyunu baktım arkadaşlar kameralardan. Oyunu bitirmeme çok az kalmıştı ama ortasında kaldım. Ölmüştüm. O yüzden arkadaşlar ilk bölümlerini biliyorum. Ortalara doğru gelince bilmiyorum. Oralar zor. Hadi bakalım. Buradan zıpladım. Zıplamaya gerek yok da neyse. Abi doğru çekecektim. Gece gece doğru çekilmez. Altıma sıçıyorum. Aa bak. Aa, bir şey denesem olur mu? Abi iyi dayanıklı yapmışlar ya. Arkadaşlar uzaylı üssünün sesini duyuyorum bak. Şu an sesini duyuyorum arkadaşlar. Şu an sesi geliyor.
Ben dedim abi ya. Şimdi bu maldan da kaçmak nasıl? Bu bir de Obi'den de bayağı hızlı arkadaşlar. Bu Obi'den daha hızlı. Obi birazcık yavaş. Ama bu daha hızlı. Hele de korsan versiyonu. Oho, korsan versiyonunu bitiren olduysa helal olsun vallahi. Ben şimdi uzaylı üssünü de bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Uzaylı üssünü de bitirirsem korsan versiyonunu oynayacağım. Buradan yukarıya çıkıyoruz. Bismillah. Oğlum beni kork. Ama ben bunun süreli olduğunu nereden bileyim hacı ya? Buradan arkadaşlar ben otist, otistik gibi ben bilmiyordum ilk bölümlerde. iki bin yirmi ikide falan yine Roblox oynuyordum hacı. Ya ben burada kalıyordum abi, bak şu oklu olan yer var ya, öldüm. Neyse oklu olan yerde hep takılı kalıyordum abi, mal gibi bilmiyordum. Ama artık prosuyuz baba. Biliyoruz. O iki bin yirmi ikide diyorum bak, üç sene geçmiş herhalde. Aynen öyle. Tam üç sene geçmiş. <coughs> Birader senden çok kork... Aa, kafasına çıktım lan. Bu adam korkunç duruyor. Bir de abi mal oyunun şöyle bir takıntısı. Mal demeyelim de. Oyunun şöyle bir bozukluğu var. Şimdi mesela ben bu ortada kalıyordum abi. Bu uzaylı üssü olduğu için arkadaşlar, o bir de öyle değil. Uzaylı üssü olduğu için burada düşüyor arkadaşlar. O yüzden dikkat etmem gerekiyor. Bayağı dikkat etmem gerekiyor. Az kalsın düşüyor. İşte abi. Burayı diyorum bak. Oho, en başa geldik. Vallahi sıçayım. Öl lan. Öl oğlum. Öl. Gel gel. Öldür beni, öldür. Öldür baba. Sağ ol. Öldürdüğün için sağ ol. Ha. En başa geldim. İşte burayı... Yo, burası değil. Burası değil. Bir dakika. Burası değil arkadaşlar. Burası değil. Neresi olduğunu şimdi gösteririm ben. <gasps> Abi yine düşme ya. Dur. Dur bak. Bak beni itme. Senin ağzına sıçarım. Oğlum sen kime şakıl şıkıl yapıyorsun lan? Sana pis ederim ha. Göt. İşte arkadaşlar ben buraya kadar geliyordum. Burada mal gibi takılıyordum iki bin yirmi ikide. Ama artık arkadaşlar iki bin yirmi üçte öğrendim. Şu lambaya değiyoruz. Oradan öyle gidiyoruz. Bak şimdi göstereyim mesela. Şu lambaya zıplıyorsun. Buradan buna zıplıyorsun. Devam ediyorsun işine. Ben iki bin yirmi ikide... Oho! Birader öldür beni, öldür. Tamam tamam. Yine öldür beni. Ohtopot. Ahtopot. Ahtopot dayım.
Sağ ol öldürdüğün için. Evet abi. O yoksa grafikler en düşük modda kasmaz. Ama arkadaşlar oyunda bayağı kişi olduğu için bayağı kasıyor. Bir arada bazen kasması gidiyor. Ama şu an kasmıyor bak. Şu an bir kasma yok. Sıkıntısı değil. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Zaten abi oyunu bilmeyen yok. Varsa da bilmem. Abi yine öldürüyor. Konuşacağım diye oyuna odaklanamıyorum arkadaşlar. Barry yazıyor lan. Bunun adı da Barry'miş. O polisin adı şeydi. Obi miydi? Bobby miydi? Neydi? Bunun adı da Barry'miş. Allah'ım ya. Allah. Sıçacağım ağzına, konuşmuyorum. Yine ölüyorum ha. Çok kastı. İlk defa bu kadar kastığını gördüm. Vay. İyice Momo'ya benzeyeyim mi arkadaşlar? En fazla bu kadar Momo'ya benzeyebiliyorum. Hiç benzemiyor. Evet. Bir de arkadaşlar benim yorumlarıma şey yazmışlar. Kardeşim videoların çok güzel. İsterseniz shorts videolarımın her şeylerine bakın. Kardeşim işte videoların çok güzel olmuş. Kanki hadi bir daha video gönder demiş. Senden de Allah razı olsun. Sana da bir yanıt ekledim. Allah senden o bana yorum yazan o iki yorumu yazan kardeşimden Allah çok razı olsun diyorum. Ellerinden öpüyorum kimse artık. Ama tanıdığım değil ama bilmiyorum yani arkadaşlar. İyi ki ne yazmış, sağ olsun vallahi. Ben de ona bir yanıt yazdım. Yanıt yazdım, dedim sağ ol kardeşim. Sağ ol kanka falan. İşte ben sizden böyle yorumlar bekliyorum. Bok bok yorumlar yazmayın. Zaten yazan yok da. Ee, şuradan zıplıyoruz. İnşallah bu video güzel olur abi. Yani boş boş videolar çekmeyelim. Boş boş galeriyi doldurmasın. Depolama alanı dolarsa ben bok yerim. <gasps> Allah telefona vuracağım ha. Ne boktan bir şeydir ya bu. Vallahi sanki iki bin on dokuzdaki Roblox'u açtım ha. Ya abi. Şimdi dedim ben korsan versiyonun modunu oynayayım dedim de acı. Acaba korsan versiyonda virüslü değildir inşallah. Çünkü virüslü ol- olursa ben bok yerim. Telefona virüs kapar falan, uğraşmayalım hacı. Abi elime ne yapışıyor ya? Of.
Gece ikide çekiyorum. Annem gelirse ağzıma sıçar. Birader çok çok fazla bağırdığımı anladım. A- annem gelirse sıçarız abi. Ya hadi kardeşim boş boş uğraşma ya. Gel lan. Bak sen vay götü boklu vay. <laughs> Götü boklu. Bizim Adana'nın en meşhur, ben zaten Adanalıyım. Bizim Adana'nın en meşhur laflarından biri götü boklu. <laughs> Götü boklu. En çok kullanılan küfürler de zaten kahpe falan. Sıçacağım ağzına bununla. Abi bugün sıfır bir oynadım, ben Gio'ydum. Arkadaşım savaştı. Bir sürü icraat yaptık. Velet velet işlerle uğraşıyoruz vallahi. Ama oyunları seviyorum yani abi. Böyle çok kişilik oyunlar bana göre daha çok sarıyor abi. Tek kişi oynuyorsun böyle bok gibi oluyor. Tek başına ne yapacaksın abi? Vallahi gerçek hayatta tek kalmayı çok severim ama yani oyunlarda da tek kalmayı hiç sevmiyorum. Gerçek hayatta yani yalnız kalmayı severim. Ama gece üçte ormana düştüysen bok yedin derim ben sana. Vallahi ölmeni bekle abi. Kaçmana gerek yok. Ölmeyi bekle. Zaten senin ağzına sıçacaklar. Yat aşağı sen. Nasıl bir tipsin lan sen, tipsiz. O para veriyor dur. Oğlum ben iki bin yirmi ikide o rezil anlarımda bu hani böyle para veriyor ya, onu Robux sanıyordum. Onu Robux sanıyordum. Ne kadar rezil anılarım var ya. Ben neden böyle doğdum abi ya? Neyse Allah'ın yarattığı şey tipe şey yapmayalım. Laf atmayalım. Allah nasıl yaratmış öyle duracaksın abi. Atladım he, bundan sonrası kolay. Oo, bu ne böyle? İşte arkadaşlar şu paraları. Onları Robux sanıyordum. Mal gibi. O bir karın ağrısı yaptı ya. Neydim ben? En son bir Adana yediydim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Abi gülmekten oyuna odaklanamıyorum. Ay ben çok tatlıydım. Ne oldu bana böyle? Değil mi? Ben çok tatlıyım. Oğlum benim yukarı katta mal bir arkadaşım var. Erdem'i demiyorum ha. Muhammed'i diyorum. Siz tanımazsınız. Bir ara onunla da YouTube çekerim, bilmiyorum. Oğlum tipimi böyle yapıyorum. Böyle korkunç yapıyorum. Altına sıçıyor lan. Geylik var onda. Vallahi altına sıçıyor.
Oğlum lan bir insan bundan korkar mı? Böyle yapıyordum abi, altına sıçıyor lan. Vallahi o arkadaşta biraz geylik var. Abi en çok racon kesenler de ben de Erdem ya. Erdem hele Baba Pro gibi piç. İyi oynuyor. sıfır biri iyi oynuyor ama benden iyi olamaz. Neden arkadaşlar? Zaten sıfır biri ben çıkardım. Yani ben çıkardım derken bizim arkadaşlardan ben çıkardım. sıfır birde oynamadım yani, bismillah. Çüş. Hmm, çıkıtız pıkıtız diyorsun yani. Hadi haydi. Sıçtık. Valla. E bura, burayı nasıl ge- Aa! Burayı nasıl geçeceğiz diyecektim. Burada bir delikten pırtladık arkadaşlar. Abi bir de ses açıyor. Sesi fulluyoruz. Şaka yaptım. Oh be, sesi duyuyorum sonunda. Birader nereye? Altıma sıçtım. Ee, ne yapacağız? Aa. O. He, şu lazerlerden kaçıyoruz. Bak tipe bak. Oğlum bu dört bacaklı, küçük, yeni doğan bir ahtapota benziyor. He işte arkadaşlar, o bozuklar demiyorum, şu paralar diyorum. Onları Robux sanıyordum mal gibi. Ee, şu ölmüyor. Birader sıçarmaz ne? Ölmüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, yukarı katta varmış lan. Ben bilmiyordum. Şuradan zıplıyoruz. Ben ee, nasıl çıkacağım? Oğlum, yukarı kata nasıl çıkacağım? Oho, daha yukarı kata çıkamıyoruz birader. Sıçarım ağzına. Abi başlayacağım, Emirhan Kuryoğlu gibi oldum. Burna bak acı ya. Allah'ım ya. Şuradan şuraya atlıyoruz. Ağzım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Oğlum YouTube'a yeni başladım sandım ha. Bu kadar zıplayabiliyor abi. Bu ne lan? Bu zıplama mı lan? Ya çık hadi ya. Ah! Oh my god.
Ay. Artık sizin gibi tipsizlerden tiksiniyorum. Tipsiz maymunlar. Habibi. Evet. Aa, kıralım burayı. Şifreyi kır. Kırılmıyor. Bak sen. Ee, ne oluyor geri? İzliyoruz. Ya abi, böyle basit şeyler vermeyin. Bunlar bayağı basit. Abi şuradan geliyorsun, atlıyorsun, bitti gitti ya. Allah'ım. Bayağı basit. Bak ama dibinden de atlamayacağım, böyle gelişine atlayacaksın. Yani bura lazerli abi. Lazerler de kolay. iki C'deyiz. Piç. Ya yürü git lan. Allah Allah. Tipsiz maymun ya. Sen de yürü git. Dört bacaklı maymunlar sizi. Ee, zıpla. Ne oluyor birader? Ha. Abi yeter, bıktım artık. Gelmeyin gelmeyin. Arkadaşlar işte tam burada kalmıştım. Burada ölmüştüm. Hatırladım. Ama bayağı eski. Şimdi burayı da inşallah Allah'ın izniyle bitireceğiz. Vallahi. Gel lan. Yürü git ha. Verme. Abi büyük çatışma oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi büyük bir çatışma. <gasps> Yeniden başlatacağım. Aa. Oho, yeniden başlatıyor bu birader. Birader arkamda biri geliyormuş ya. Ben de diyorum ey gidi ey, bu kim böyle ya? Abi şuradaki boşluğu unutmuşum var ya, altıma ettim. Büyük bir çatışma oluyor arkadaşlar. on sekiz dakika olmuş, yetmez acı. Daha fazla bölümler de çekeriz. Gel gel. Gel, sen beni öldürmüştün değil mi? Sen beni öldürmüştün. Aha vallahi. Ah. Şeker mi kola mı? Vallahi kola diyeceğim de. Eee.
Adam bayağı hızlandı lan. E ne yapacağım ben? E birader ne oluyor? Değişik değişik sesler geliyor. Yukarıda da çatışma oluyor. Abi kıracağım mı lan bunu? Ne yapacağım oğlum? Neyse boş. Bir ya hak. Evet. İle cehenneme gelmiş bulunmaktayız arkadaş. Uuu. Yer çekimini kes. Yer çekimi baya güzel ha. Uy. Abi ama değişik sesler geliyor ya. Yani onda da korkmayız. Al lan. Seni pis ederim ha. Zıpladık. E he. Ben de diyecektim. Senin oyunun yapımcısının ellerinden öpeyim ben. Ellerinden öpeyim dedim ha. Telif hakkı vermez çarmazla. Ay öyle demeyelim. Canım YouTube abim. Abi ne lan, canımdan önemli mi oğlum? Vallahi kaydı kapatırım ha. Canımdan önemli mi oğlum? Bak götün kalkmasın senin. İndiririm. He, mantığı kes. Bir de oğlum bunlar sarmaşık. Sen niye demir sesi veriyorsun ki? Oyun herhalde bozuk yapılmış. Aha gel gel. Yine çatışma başladı arkadaşlar. Al. Oyunu bitirmeye geldik arkadaşlar. Boss geldi. Bu oyun da bitiyor. Vallahi. Oyun bitiyor birader. Vallahi. Ay. Sık lan. Sık lan. Sık oğlum bu piçe. Bu piçe acımak yok. Öleceksin ulan gevşek. Bitti. Oyun bitti. Boss'u da bitirdik. Aa. Paraları toplayalım. Nereye ateş ediyorsun kardeş? Oyun bitti oyun. Oyun bitti oğlum, gel lan. La ikimiz bitirdik oyunu. Aga be.
Herhalde gelecek bölümde korsan versiyonunu bitireceğim. Az kalsın atlıyordum. Ama atlasam bir şey olur mu ki? Uş. Cızbız olduk. E oğlum öldürdük ki. Boş konuşma. Boss'u öldürdük. Çiu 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 çiu. Oy vuruyordum ha. Abi yer çekimine bak. Birader. Yer çekim bayağı iyi. Neyse. Hadi bakalım. Oyuncuları yakala. Fuck you bitch. Uf, parmak dozuna. Oğlum oyun bitti lan, ne konuşuyorsun sen? Oyun bitti oğlum, boş konuşma. Oyun bitti. Ama roketi bize verdi arkadaşlar. Yani roketi bana vermesi ne alaka? Oyun bitti birader. Oyun bitti. Arkadaşlar oyun basbayağı bitti. Bir tekrardan gireceğim arkadaşlar. Çünkü korsan versiyonunda acaba... Oğlum yarım saatlik bir video çekeyim. Bu bölümde korsan versiyonu da bitirelim lan. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence olur valla. Bence olur birader. Ama videoyu bayağı uzun oyna yapmak istemiyorum. Evet. Ha bu daha açılmamış. Korsan versiyonu işte arkadaşlar. Çok yakında açılacakmış. Evet arkadaşlar, oyunda bitirmiş bulunmaktayız. Ama var ya, korsan versiyon açık olsaydı bitirirdim acım. Bir bitirirdim. Neyse arkadaşlar, bir bölümde sonuna geldik. Ee, Roblox'un Doors bölümünün gelmesini istiyorsanız abone ol. Oha lan. Acaba mikrofon çalışıyor. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Bay bay canlar.